Bu dersimizin konusu modüler aritmetik. Modüler aritmetiğin birinci bölümüne başlayabiliriz. Tanımımızı kısaca yapacak olursak, tam sayılar kümesinde bir beta bağıntısı tanımlıyoruz. Bu beta bağıntısını tanımlarken arkadaşlar dikkat edelim. M sayısını pozitif tam sayılardan, bir hariç pozitif tam sayılardan alıyoruz. Yani M sayısı birden büyük ve M sayısı bir pozitif tam sayı olmak üzere arkadaşlar. X ve Y sayılarını da tam sayılardan alıyoruz ve beta bağıntımızı şu şekilde tanımlıyoruz. M böler X eksi Y'yi. İşte bu bağıntı bir denklik bağıntısıdır. Beta denklik bağıntısı olduğundan her x y eleman beta için x denktir y'ye mod m şeklinde ifade edilebilir. Şimdi arkadaşlar bunun anlamı şudur. X sayısı m'ye bölündüğünde kalan y demektir. Yani siz x'i m'ye böldüğünüzde bulduğunuz kalan y şeklinde ifade edilir. X denktir y'ye mod m. Şimdi buradan arkadaşlar mesela yirmi beş sayısı denk olur mod beşe göre diye neye denk olduğunu soracak olursak yirmi beşi beşe böldüğünüzde kalan sıfır olduğu için buraya yazmış oluyorsunuz. Demek ki modül aritmetikte biz kalanlarla işlem yapıyoruz. Mesela yirmi sekiz denktir üçe mod beşe göre. Yani siz yirmi sekizi beşe böldüğünüzde kalanı yine üç bulursunuz. Mesela arkadaşlar yüz on bir sayısı denktir bire mod ona göre. Yani yüz on bir sayısını ona böldüğünüzde kalan bir olacaktır. Mesela arkadaşlar yüz on yedi sayısı denktir mod dokuza göre nedir diye sorulursa bana kalanı bulalım. yedi bir daha sekiz bir daha dokuz, yani tam bölünecek ve kalanı sıfır olacaktır diyoruz. Demek ki bir bölme işleminde kalan bulmak için mod kullanılır arkadaşlar. Modüler aritmetikte belli başlı kullanacağımız özellikler şunlar arkadaşlar. Mesela burada x sayısı mod m'ye göre y'ye denkmiş. Yani x'in m'ye bölümünden kalan y'dir. Z sayısı da yine mod m'ye göre, aynı moda göre t'ye denktir. Bu durumda aşağıdaki ifadeleri yazabiliriz. Mesela arkadaşlar burada iki modu toplayacak olursak x ile z'nin toplamında kalanlar yani y ile t'yi de toplamış oluruz aynı moda göre. Yani taraf tarafa toplama yapabilirsiniz. Taraf tarafa çıkartma da yapabilirsiniz ama sayıları topluyorsanız kalanlarındaki topluyorsunuz. Sayıları çıkartıyorsanız kalanları da çıkartıyorsunuz. Aynı mod altında. Yine arkadaşlar taraf tarafa çarpma da yapabiliyorsunuz. Bakın x ile z'nin çarpımı, x ile z'nin çarpımı kalanları olan y ile t'nin çarpımının mod m'ye göre yine bulunabilir diyoruz. İçlerinden herhangi birini k gibi bir sayıyla genişletiyorsanız kalanını da k gibi bir sayıyla genişleteceksiniz. Aynı şekilde arkadaşlar n'inci üssünü sayının x'in n'inci üssü yine kalanın da n'inci üssü mod m'ye göre alınabilir diyoruz. Her iki tarafın aynı anda n'inci üssünü de alabiliyorsunuz.
Şimdi bu özellikleri kullanabileceğimiz birkaç örnek çözelim arkadaşlar. Mesela bize sorulsa iki üzeri yüz iki sayısı neye denktir mod beşe göre diye sorulmuş olsa arkadaşlar. Bu tip sorularda iki üzeri bir ile başlıyorsunuz. iki üzeri bir denktir diyoruz ikiye mod beşe göre. Sonra arkadaşlar derecesini bir artırarak devam ediyoruz. ikinin karesi denktir. iki ile ikiyi çarptınız dörde. dört beşten küçük olduğu için direkt yazıyoruz. Mod beşe göre. Sonra arkadaşlar ikinin küpüne geliyoruz. ikinin küpünü alabilmek için bu ikisini çarptınız. O halde iki ile de dördü çarpıyorsunuz. iki kere dört sekiz. sekizi beşe böldüğünüzde kalan üç olacaktır diyoruz. ikinin dördüncü üssü. Bakın hep birinci ile çarpıyorum. iki kere üç altı, kalan bir olur diyorum. Mod beşe göre. Şimdi arkadaşlar amacınız şu görmüş olduğunuz sırada bir, sıfır veya devreden bulmak. Biz burada bir bulduk. Hangi üste bulduk? Dördüncü üste. O halde arkadaşlar yüz ikiyi dörde bölüyorsunuz. Böldüğünüzde kalan kaç olacaktır? iki. Demek ki üssü iki olanı alacağız arkadaşlar. Üssü iki olan gördüğünüz bu sıra. Yani x denk olur dörde diyoruz. X'in eşiti dört olur diyoruz. Neden buradan sonra arkadaşlar dördüncü üstte yüz ikiyi böldük? Onun sebebi şu. Mesela ben iki üzeri beşi bulmak istesem iki kere bir tekrar ikiye dönecek. Mod beşe göre. iki üzeri altıyı bulmak istesem tekrar iki kere ikiden dört olacak. Bakın aynı sırayı tekrar elde etmeye başlıyorum. Demek ki biri bulduğum anda hangi üstte bulduysam yüz ikiyi ona böldüm. Kalan neyse onun sırasındaki kalanı aldım. Sorumuzun cevabı dört olarak bulundu. Bir diğer örnek olarak da arkadaşlar mesela iki üzeri yüz yediyi alalım. Denk olsun x'e. Bu sefer mod olarak arkadaşlar onu alalım. Mod ona göre. Başlıyoruz yine. iki üzeri bir denktir ikiye. Mod ona göre diyoruz. ikinin karesi denktir iki kere ikiden dörde. Yine mod ona göre arkadaşlar. ikinin küpü iki kere dörtten sekiz olacak. ondan küçük olduğu için sekizi direkt aldık. Mod ona göre. iki üzeri dört iki kere sekiz on altıdan kalanı altı olacaktır. Mod ona göre. iki üzeri beş arkadaşlar. iki kere altı on iki olduğu için tekrar ikiyi bulduk. Bakın dikkat edin. iki üzeri altı dediğim zaman iki kere ikiden tekrar dört olacak mod ona göre. Dikkat edecek olursanız burada iki, dört, sekiz, altı, iki, dört, sekiz, altı şeklinde devretmeye başladı. İlk nerede devretmeye başladıysa arkadaşlar oradan kesiyoruz. Dördüncü üstte devretmeye başladı. O halde yine yüz yediyi dörde bölüyoruz. Kalanımız ne olacaktır arkadaşlar? yüz dört tam bölünecek, üç olacaktır. Üssü üç olan sırayı alıyoruz. Yani burası arkadaşlar. Demek ki x değeri bu sıradaki sekize eşit olur diyoruz. iki üzeri yüz yedinin on ile bölümünden kalan sekiz olarak bulunur. Burada da dikkat ederseniz devreden bulduk.
Bir de arkadaşlar mesela iki üzeri yüz beşi alalım. Denk olsun x'e. Bu sefer modumuzu sekiz olarak alalım. Yine başlıyoruz arkadaşlar. iki üzeri bir denktir ikiye mod sekize göre. ikinin karesi denk olur arkadaşlar dörde mod sekize göre. ikinin küpü denk olur iki kere dörtten sekize. sekizin sekize bölümünden kalan sıfır olacaktır mod sekize göre. Dikkat edin, iki üzeri dördü almak istiyorum. iki kere sıfır sıfır olacak. iki üzeri beşi bulmak istiyorum. Yine iki kere sıfır sıfır olacak. Bu sefer de bu sırada sıfır bulduk arkadaşlar. Bu şekilde sonuna kadar sıfır gidecek. Yani iki üzeri beş denk olacaktır sıfıra mod sekize göre. Demek ki x değerimiz burada da sıfır olarak bulunur. Eğer bu sırada sıfır buluyorsanız bu tam bölünüyor anlamına gelir ve x'in sıfır olduğunu görmüş olursunuz. Pratik bir kural olarak şunu verebiliriz arkadaşlar. X m'nin tam katı olmayan pozitif bir tam sayı, m de asal sayı olmak üzere. Bakın x üzeri m eksi bir denktir bire mod m'ye göre. Yani modumuz m ise bunun bir eksiğinde x bire denk olur arkadaşlar. Örnek olarak iki üzeri dört denktir bire mod beşe göre. Bakın dikkat edin. beşin bir eksiği olan dört de bire denk. Aynı şekilde üç üzeri dört denktir bire mod yine beşe göre arkadaşlar. Mesela beş üzeri altı denktir bire mod yediye göre. yedinin bir eksiği altı, bakın dikkat edin. Veya veya beş üzeri on denktir bire mod on bire göre. Bakın burada modumuzun asal sayı olmasına dikkat ediyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi iki üzeri dört, beşin bir eksiği olan iki üzeri dört de bire denk. beşin bir eksiği olan üç, üç üzeri dört de bire denk. Veya beş üzeri altı, yedinin bir eksiği olduğu için altı da bire denk. beş üzeri on bire denk arkadaşlar, on birin bir eksiği olduğu için. Bazı sorularda bunu kullanabilirsiniz. Yalnız bu kuralda şuna dikkat etmek lazım arkadaşlar. X m'nin bir tam katı olmayan pozitif bir tam sayı ve m asal sayı ise demiştik ki x üzeri m eksi bir denktir bire mod m'ye göre. Yani m'nin bir eksiğinde x üzeri m eksi bir bire denkti. Ancak x'in m eksi birden daha küçük kuvvetlerinde de denklik bire eşit olabilir. Örneğin arkadaşlar dört üzeri dört mod beşe göre bire denktir ama bu işlemi açtığınızda dördün karesinde de bire denk olduğunu görürsünüz. Yani mesela dört üzeri bir denktir dörde mod beşe göre.
dördün karesi arkadaşlar dört kere dört on altı, beşe böldüğünüzde bir olur. Mod beşe göre. Yani dördün karesinde de bir çıktığına dikkat edin. dört üzeri dörtte bir olabildiği gibi, yani sizin bulduğunuz en küçük üs değil, bakın dikkat edin. dördün küpü arkadaşlar denk olur yine dörde mod beşe göre ve dört üzeri dört yine bire denk olur mod beşe göre. Yani ben kuralı kullanmış olsaydım direkt diyecektim ki dört üzeri dört denktir bire mod beşe göre diyecektim. Ama dördün karesinde de bir olduğunu burada göz ardı etmememiz lazım. Sorularda bunlara dikkat ediyoruz. Konumuzla ilgili örneklerimizi diğer bölümümüzde çözeceğiz arkadaşlar.